Hepinize merhaba arkadaşlar. Önce kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni yatırımsız bir bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı Gravis. Site daha yeni açıldı arkadaşlar. 20.000'den fazla kullanıcısı var şimdiden ve 29.000 dolardan fazla yatırım almışlar. İlk önce kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Bakın menü kısmına geliyoruz. Buradan registration bölümüne tıklıyoruz. Burada sisteme kaydolmak için kullanıcı adımızı, mail adresimizi, iki kere de şifremizi giriyoruz. Ondan sonra bakın altta ben robot değilim bölümünü çözüyoruz. Ondan sonra da register'a tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ETH bölümünde bize 120 GHz'lik bir bonus veriyor sistem. Şimdi buradan Dashcoin kazıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi siz de Dashcoin kazarsanız daha hızlı çekime ulaşabilirsiniz. İsterseniz buradan bu şekilde Tron seçebilirsiniz. Bitcoin Cash. Buradan istediğiniz yüzde de yatırım yapabilirsiniz. Yani kazım hızınızı arttırabilirsiniz. İsterseniz Bitcoin kazabilirsiniz. Ben Dashcoin kazıyorum burada. Ondan sonra arkadaşlar bakın balance kısmına geliyoruz. Yatırım yapmak için buradan deposit bölüm bulunmakta. Hangi coin isterseniz yatırabilirsiniz. Mesela Tron diyelim. Arkadaşlar deposit kısmına tıklıyoruz. Bu şekilde bakın burada bize bir Tron cüzdan adresi vermiş. Bunu buradan copy diyerek kopyalıyoruz ve bu cüzdan adresine arkadaşlar istediğimiz miktarda Tron yatırmamız gerekiyor. Mesela 100 Tron da yatırabilirsiniz, 1000 Tron da yatırabilirsiniz, 500 de yatırabilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde istediğiniz coin'i yatırabilirsiniz. O da size hemen hız olarak yansıyacaktır. Ondan sonra withdraw kısmına geldiğimizde burada hepsinin kendinin belirli bir limiti var. Minimum arkadaşlar. Mesela Litecoin'de 0.1, Dash'te 0.016 ya da Tron olarak çekmek istersek de arkadaşlar 100 Tron minimum çekim limitleri mevcut arkadaşlar. Buradan da bakın wallet kısmına cüzdanımızı yazıyoruz. Amount kısmına miktar yazıyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar withdraw kısmına tıklayarak bu şekilde çekimimizi gerçekleştirebiliriz. Ondan sonra arkadaşlar Buy GHS bölümünde burada isterseniz hız satın alabilirsiniz ya da kendi elinizdeki coinlerle de alabilirsiniz. Mesela arkadaşlar diyelim ki benim şu anda 0013 Dash coin'im mevcut. Bu bana 2.31 GHS bir hız veriyor arkadaşlar. Yani isterseniz kendi kazınızı, isterseniz yaptığınız yatırımlarla buradan hız satın alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra referans kısmı için referrals bölümü mevcut. Burada bizim referans linkimiz bulunmakta. Bunu buradan copy diyerek kopyalıyoruz ve buradan arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Her referans için 2 GHS'lik bir hız bonus alacağız arkadaşlar. Onun dışında yatırım yaparlarsa da bize %10'luk bir bonus gelecektir bu şekilde. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Site çok güzel bir site ve daha yeni açılan bir sistem. Siz de buradan yatırımsız şekilde güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.